Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde söylediğimiz gibi basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesirden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi basit kesir arkadaşlar kısacası bir pizzadan, bak sadece bir pizzadan bahsediyorsak, sadece bir pizzadan, bakın bir pizza, yani bir pizzayı parçaladığımızı düşünün. Pardon. Bir pizzayı parçaladığımızı düşünün. Bakın tekrar söyleyeyim, eşit parçalamamız gerekiyor. Bunu istediğiniz kadar parçalayabilirsiniz. Hatta biraz daha abartalım isterseniz şöyle. Şöyle yapalım. Şu an ben bile kaç dilim ayırdığımı fark edemiyorum. Şu an bakayım bakalım. Kaç dilim ayırmışım? 3, 6, 9, 12 dilim ayırmışım arkadaşlar. Şimdi 12. O zaman demek ki ben paydaya yazacağım sayı nedir arkadaşlar? Paydaya yazacağım sayı 12 demektir. Bakın paydaya yazacağım sayı direkt 12 demektir. Şimdi mevzu zaten paydaya ne yazacağımız değil, üstte ne yazacağımız arkadaşlar. Şimdi üstte diyor bakın bir pizza üzerinden bahsediyorsanız zaten ne yazabileceğiniz sayılar bellidir. Bir pizzayı 12 dilim böldüğünüz için 12'den küçük sayılar yazmak zorundasınız arkadaşlar. Şimdi 12'den küçük sayılar. Bakın bu bahsettiğim şey arkadaşlar tekrar söylüyorum basit kesir. Yani şurada bahsedeceğim şu anki şey basit, hatta şöyle yapalım. Kesir. Şimdi basit kesir dediğimiz şeyi tekrar söylüyorum. Bir pizzadan bahsediyorsak, bir pizza yiyorsak tamam mı? Basit kesirden bahsediyoruz. Mesela ben bu pizzayı, bakın bu pizzayı tamamını bitirmeden nasıl yersem yiyeyim bu basit kesir olacaktır. Mesela kaç diyelim? 3 mü diyelim? Arkadaşlar dedi ki mesela 3 dilim yedim ben. 3 bölü 12'sini yedim. Bakın 3 bölü 12'sini yedim. Peki tamamını bitirdim mi? Bitirmedim. Yani 12'ye böldüm 3'ünü yedim. O zaman demek ki basit kesir demektir. Mesela 9'unu yedim. Basit kesir demektir. 11'ini yedim. Basit kesir demektir. Ne oldu? Birini bıraktık. Niye? Çünkü zenginlik göstergesi. Anlaştık mı arkadaşlar? Eğer bu şekilde bahsediyorsanız maksimum 1'e kadar arkadaşlar biz buna basit kesir diyoruz. Ha basit kesirin daha arkadaşlar negatif kısımda kapsadığını rasyonel sayılara gelince tekrardan bahsedeceğim. Ama şimdilik ben burada konu bütünlüğü dağılmasın diye tamam mı? Sadece artı sayılar kısmından bahsediyorum. Peki ikinci ne demiştik arkadaşlar? Bileşik kesir. Şimdi arkadaşlar bileşik kesir dediğimiz ifadede birden fazla pizza varsa ve yediğimiz parça bir pizzayı geçiyorsa, mesela şurada biz ne demiştik? Bir pizza yiyorduk değil mi? Bakın şurada bir pizzamızı 12 dilime ayırdık. 12 dilime ayırdık değil mi?
Biz diyelim ki birinciden 7 tane yedik, ikinciden 6 tane yedik. Bakın birinciden 7 tane yedik, ikinciden 6 tane yedik. Toplamda kaç yemiş olduk o zaman? 7 artı 6. Bakın 7 artı 6 13 parça yemiş olduk. 13 parça. Peki pizzayı kaç ayırmıştık arkadaşlar? Bir hatırlamaya çalışın. Pizzayı 12'ye ayırmıştık. Eğer bu şekilde yazıyorsanız, bakın şu şekilde yazıyorsanız 13 bölü 12 şeklinde, yani üst taraf alt taraftan büyük şekilde yazabiliyorsanız ki buna ne diyoruz ama birleşik kesir diyoruz arkadaşlar. Birleşik kesir. Bakın anladık değil mi? Eğer biz diyoruz birden fazla pizza yiyorsak ya da yediğimiz pizzalardaki yediğimiz parça sayısı bir pizzayı geçiyorsa, eşit, daha doğrusu eşit ve geçiyorsa birleşik kesir diyoruz. Bakın bir pizza yerseniz ne olur peki? Bir pizza yerseniz de tam bir pizza yemiş olduğunuz için o da birleşik kesir olacak demektir. Ve aynı zamanda arkadaşlar birazdan bahsedeceğim tam sayılı kesir oluyor. Şimdi arkadaşlar tam sayılı kesirle birleşik kesir birbirlerine bağlantılı. Peki nasıl bağlantılı? Arkadaşlar diyor ki tam sayılı kesirde de birleşik kesirde de her ikisinde bir pizzadan fazla yiyorsunuz diyor. Ama tam sayı birleşik kesirde biz bunları bu şekilde yazarken, bakın şu şekilde yazarken, tamam mı? Tam sayılı kesirde diyor ki kaç tane yediysen tamını söyle diyor. Mesela bir pizzacıya gittin. Adam diyor ki mesela bana kaç tane yedin diyor. E sen diyeceksin ki işte şu 27 parça demeyeceksin öyle diyor. Bana tam olarak söyle diyor. Mesela dedin ki ben iki tane tüm yedim. Bakın iki tane tüm yedim. Bakın. Sonra dedik ki iki tane tümün dışında, yani iki tümün dışında 5 tane daha yedim mesela. O zaman şöyle diyoruz arkadaşlar. 2 tüm yedim. Bunun yanında 5, 5 bölü 12. Şuraya bölü çizgisini koyacağım arkadaşlar. Şuraya, tamam mı? Tam şuraya koyuyorum. Bakın tam araya koyuyorum. Şimdi dikkatliyseniz bak 2'nin durduğu yere bakın. 2'nin durduğu yer, tamam mı? Kesir çizgisinin yanında. Bu şuradaki kısmımız arkadaşlar, şuradaki kısmımız pardon. Şuradaki kısmımız hatta şöyle yapalım. En iyisi şöyle yapmak. Şuradaki iki sayısı arkadaşlar bakın o iki sayısı şu demek. Ben iki tane pizzayı komple götürdüm, gömdüm demektir. İki tane pizzayı gömdüm, üstüne duramadım. 12'de 5 daha yedim demektir. Bak üstüne duramadım, 12'de 5 daha yedim. Yani 5 bölü 12'sini daha yedim demektir. Ha bunu dediğim gibi arkadaşlar bunlar her birinin eksilisi ve artılısı olaylarımız var. Onlardan bahsedeceğiz yine. Şimdi mesela başka bir şeyden daha bahsedeceğim daha konumuz bitirmeden hemen. Şimdi arkadaşlar az önce dediğim bir ifade vardı, hatırlamaya çalışın. Dedik ki bir pizzayı tamam mı? Şöyle böldüğümüz zaman bakın şöyle 4 parçaya böldük değil mi? Sonra başka bir arkadaşımız da geldik. O da pardon o da şöyle olsun.
Tam 3'e böldüğümüzü düşünün. Tam elimin ayarı tutmuyor olabilir. Ama siz gözünüzle <laughs> tutturun onu. Tamam mı? Bakayım oldu mu? Oldu sanki. Tamam oldu oldu. Tamam oldu. Şimdi arkadaşlar iki kişi gittiniz, tamam mı? Biriniz birinci pizzayı, yani şuradaki gördüğünüz bakın. Şuradaki bahsettiğim birinci pizza derken şuradaki gördüğümüz pizzalardan bahsediyorum. Özür. Şu iki pizzadan bahsediyorum değil mi? Biriniz birinci pizzayı böldünüz. İkinciniz de ikinci pizzayı böldünüz. Şimdi dedi ki biriniz ben bir parça yedim. Arkadaşı dedi ki ben bir parça yedim şuradan. Şöyle yapalım. Şu parçayı yedim. Öbürü dedi ben de bir parça yedim. O zaman ne oldu? İki parça mı yemiş oldunuz? Hayır arkadaşlar bakın. Biriniz bir parça yedik, diğeriniz de bir parça yemişsiniz ama pizzayı eşit bölmediğiniz için iki parça yemiş sayılmıyorsunuz. Ha bunu şunu diyemezsin arkadaşlar. İki tane pizzadan ben 2 bölü toplamda kaç parçaydı? 7. 2 bölü 7 derseniz kesinlikle yanlış olur. Bakın bu cümleme dikkat. Kesinlikle yanlış olur. Çünkü siz pizzalardan ne demiştik? Her zaman bir pizzayı böldüğünüz parça alacaksınız. O zaman diyeceksin ki 4'e böleyim 3'e alayım. Hangisini alacağım? Öyle bir şey de yok. Biz diyoruz ki pizzaları eşit böldüğümüz zaman bunların toplamını söyleyebiliyoruz. Tamam mı? Rastgele bölmeyle değil. Bakın sağdaki 3'e bölmüş, soldaki 4'e bölmüş. Eşit yediğinizi savunabilir misiniz? Tabii ki hayır. O yüzden arkadaşlar bu şeyde değil, eşit bölünmüş şeylerde kesirli ifadeyi söyleyebiliyorsunuz. Ha bölünmemişse de siz bölmeye çalışın. Tamam mı? Yani bölünmemişse de siz bölmeye çalışın. Eşitlemeye çalışın. Deyin ki ikisini de eşit bölüm ona göre yapın dersiniz. Tamam mı? Ha bu elinizde. Bakın kağıt kalem elinizde olduğu sürece bunu her şekilde yaparsınız. Mesela diyelim ki bunu 4'e böldük. Bunu 3'e bölmüştük değil mi? Şimdi 4'e 3'e böldük. O zaman ben bunları ikisini 4 ile 3'ün ortak katı olarak düşünecek olsak 12'ye bölsem ikisi de eşit bölünmüş olur mu? Mesela şunu şuradan uzattım arkadaşlar. Bakın devamını getiriyorum. Dedim ki sonra mesela pardon şuradan tekrar uzattık. Sonra şuradan tekrar uzattık. Bakın şöyle tekrar uzattık. Ne oldu? 2, 4, 6 parça olmuş oldu. Bakın 6 parça olmuş oldu. Şunu da 4 parçaydı değil mi? Ben bunu şu an ne yapıyorum? Şöyle bakın. Şöyle yapıyorum. Sonra şunu tekrar şöyle yapıyorum. Bakın şöyle yapıyorum. Ne oldu? Şöyle yaparsak. Gerçi başlangıçtaki şey gibi oldu arkadaşlar. Bakın ne oluyor? 12 parça oldu değil mi? Peki diğeri 6 parça olduydu. 6 parçayı biraz daha böldüğüm zaman 12 parça yapar mıyız? Yaparız arkadaşlar. Hepsini 2'ye bölmem yeterli zaten. Şunu 2'ye bölerim. Bakın şöyle 2'ye bölerim. Sonra şunu 2'ye bölerim. Şimdi şunu 2'ye bölerim. Bakın. İkisi de eşit dilim oldu mu? Bakın soldaki de 12 dilim oldu. Sağdaki de 12 dilim oldu. Yani şu da 12 dilim oldu. Bu da 12 dilime bölünmüş oldu. Şimdi bakın bunun üzerine söyleyebilirim. Öncekinde gösterdiğim kısma dikkat edin. Bakın gösterdiğim kısım şuradan renkli bir şey alayım. Şurada ne yapmıştık arkadaşlar öncekinde gösterdiğimiz kısımda? Demiştik ki mesela şu üçünü yedi. O zaman 3'ünü yemiş. Peki öbüründe neydi? Arkadaşlar şunun tamamını yemişti. Bakın şu kısmı yemişti. Şimdi bakarsak burada ne oldu o zaman? Burada 3 yemişti. Burada da 1, 2, 3, 4 yemiş gözüküyor. O zaman 3, 4 daha 7 yemiş oluyor. Yani biz burada ne diyeceğiz o zaman? 7 bölü 12 diyeceğiz arkadaşlar. Bakın 7 bölü 12. Çünkü totalde ne olmuş oluyor? 7'sini 12 dersek diyor. 12'de 7'sini yemişiz demektir. Tamam mı? Bakın eşit olmadığı sürece işlem yapamazsınız. Bunun üzerine sürekli duruyorum ama unutursunuz diye korkuyorum. Unutmayın. Yalnız şunu da unutmayın arkadaşlar. Bu anlattığım şey rasyonel sayılar değil. Sadece kesirli ifadenin ne işe yaradığını göstermeye çalışıyorum. Bunun üzerine biraz da bölmek bölme yapacağız.